Elazığ Belediyesi kış mevsiminin kendini hissettirmesiyle birlikte olası mevsimsel sorunlara karşı gerekli hazırlıklarını tamamladı.
Elazığ Belediyesi kış şartlarında olumsuzlukların yaşanmaması, vatandaşların günlük yaşamının normal seyrinde devam etmesi ve yoğun kış şartlarında ulaşımda aksaklıklar yaşanmaması için hazırlıklarını tamamladı. Oluşturulan kriz masası bünyesinde şehir merkezi 10 bölgeye ayrılarak 280 personel, 60 iş makinası ve tuzlama aracıyla hizmet verecek.
Biz Elazığ Belediyesi olarak 2021-2022 kar mücadelesi sezonumuza hazır olarak beklemekteyiz.
Bu kapsamda Elazığ Belediyesi Başkan Yardımcısı İrfan Ergüven, Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı saha amirliğinde Elazığ Belediyesi'nin yaptıkları hazırlıklar hakkında bilgiler verdi.
Yeni açılan yerleşim yerlerimiz özellikle Çatalçeşme ve Yemişlik bölgesini de göze alarak karla mücadele ekiplerimizi artırılmış bulunmaktayız. Bu yıl 13 adet grederimiz, 11 adet kar küreme ve tuzlama aracımızla sezona başlamış bulunmaktayız.
Başkan Yardımcısı İrfan Ergüven araçların ve malzemelerin Elazığ'ın farklı noktaları için hazır olduğunu söylerken kış sezonunun rahat geçmesini öngördüklerini dile getirdi.
Diğer yollarımızda özellikle 5 adet tuz sericimiz ana bulvarlarda çalışacak. 6 adet de tuz sericimiz yüksek yerlerde vatandaşların rahat etmesi için tuzlama çalışmalarını yapacağız inşallah. 2021-2022 sezonunun daha rahat geçeceğini umuyoruz.
Öte yandan herhangi bir problemde karşılaşılması halinde belediye ekipleri veya beyaz masayla irtibata geçilmesiyle sorunun hızlı bir şekilde giderileceği hatırlatıldı.
Sıkıntı çektiğimiz zamanlarda vatandaşımıza mesajla bildireceğiz. Vatandaşımız ona göre önlemini alacak. Bizim ayrıca beyaz masamız 24 saat çalışacak. Yolda bir sıkıntı çeken veyahut da yollarda sıkıntı bulduğumuz zamanlarda vatandaşlarımız bize bildirsinler. Biz her türlü yardımlarına koşacağız.